Merhaba arkadaşlar, Çocuk Edebiyatı dersi 2. ünite özetleriyle karşınızdayım. 2. ünitemizin konu başlığı tarihsel süreçte çocuğa ve çocukluğa dönük yaklaşımlar. İlk başlığımız Antik Çağ. Antik Çağ'da çocuk denildiğinde belli bir yaş ayrımının olmadığını biliyoruz. Ancak burada çocuk ayrımı köle çocuklarının öldürülmesi konusunda ortaya çıkıyor. Bu konuda ahlaki ve yasal bir sınırlama yok. O dönemde efendiler büyüyünce kenti yakacak diye köle çocuğu öldürmek istiyorlar. Ama bebek olduğu için vazgeçiyorlar. Çocuk eğer 7-8 yaşlarında olsa onu öldürme hakkını kendilerinde göreceklerdi. Çocukları eğitme ve onlara disiplin verme konusunu ele alırsak, De Maus'e dayanarak 18. yüzyıldan önce doğan çocukların büyük bir yüzdesinin günümüz terminolojisine göre dövülen çocuklar olarak tanımlandığını görüyoruz. Bu cümle ünite sonu değerlendirme sorularında yer verilmiş. Mossi 100 nesil annesinin pasif anne olduğunu ve babaların çocuklarını anlama konusunda hiçbir çaba sarf etmediğini belirtiyor. Platon da Protagoras da itaatsiz çocukların tehditle veya sopayla doğru yola getirilmesini öğütlüyor. Platon çocukların farklı yeteneklere sahip olduklarını, bu nedenle farklılıklarının dikkate alınarak eğitilmeleri gerektiğini savunmuştur. Bu cümlede yine ünite sonu değerlendirme sorularımızdan. İkinci olarak Orta Çağ. Orta Çağ'da çocuk daha çok bir günah ürünü olarak ele alınmış ve günahtan arınmak için çocukluktan çıkmak dayatılmıştır. Bu cümlede yine ünite sonu değerlendirme sorumuz. O dönemin düşünür ve din adamları çocukluğu insanın en iğrenç hali olarak tanımlamışlardır. O döneme kadar çocuk toplum içerisinde korku verici bir varlık, hatta bir günah ürünü olarak ele alınmaktadır. Aziz Augustin'in şu sözleri bunu kanıtlar niteliktedir. Günahla tohumum atıldı, günahla annem beni karnında taşıdı. O halde nerede ve ne zaman masum oldum sir? Kötünün, çünkü çocuk kötüdür, ıslahı kolay bir şey değildir. Çocukluk bir hayvanın yaşamıdır, der Bossuet. Selis ise sadece doğuşumuzda değil, çocukluk dönemimizde de akıldan, konuşma ve düşünme yeteneğimizden yoksun hayvanlar gibiyiz yorumunu getirir. Berul'e göre de çocukluk hali, ölüm olayından sonra insan doğasının en iğrenç ve aşağılık halidir. Türklerde çocuk kavramı. Türk tarihine baktığımızda tarihsel süreç içerisinde çocuğa değer verildiği, çocuğun aile içinde belirli bir saygınlığa sahip olduğu görülür. Dönemsel olarak anaerkil bir toplum olarak yaşayan Orta Asya Türklerinde çocuk ve kadın önemli bir değerdir ve kadın karar vericiler arasında önde yer alır.
Modernite. 16. yüzyılda başlayan sömürgecilikle birlikte toplumsal ve ekonomik ilişkilerde değişimler görülür. Sanayileşme ve kentleşme gelişmeye başlar ve bu gelişim sosyal yapıda değişimler yaratır. Artık tarım toplumundan sanayi toplumuna geçilmektedir ve yeni sistemin kendine özgü insan talebi söz konusudur. Kentleşmenin gelişimi feodal kültürün temelini oluşturan büyük aile yapısını ortadan kaldırır ve çekirdek aile ortaya çıkar. Anne, baba ve çocuktan oluşan bu çekirdek ailede her birinin sahip olduğu rol modeller vardır ve herkes kendi rolünün gereklerini yerine getirmek zorundadır. Bu dönemde çocuk sistemin ihtiyacı doğrultusunda artık farklı bir rol üstlenmek zorundadır. Erkek çocuk sanayinin ihtiyacı olan eleman olmak için artık doğrudan yetişkinler dünyasına giremez. Sistem ona çok farklı bir dünya sunmuştur. Okul. Okul çocuğun 7 yaşından itibaren gideceği yerdir ve çocuk okulda eğitim alacak, sistemin ihtiyacı olan eleman olarak yetişecektir. Kız çocukları da aynı şekilde okula gönderilmiş ancak onlara biçilen rol model farklı olduğu için eğitimleri de buna göre biçimlendirilmiştir. Çocuğa biçilen okuma süresi 8 yıldır. 7 yaşında başladığı okul yaşamı klasik modernitenin biçtiği süre olarak 13 yaşında biter ve çocuk üretim ilişkilerine bu yaştan sonra katılır. Bu yaş aynı zamanda yetişkinler dünyasına yeniden girebilme hakkının ortaya çıktığı yaştır. Çocuğa sunulan çocukluk dünyası 7-14 yaş arasında yaşanılacaktır ve çocuk bu süreç içinde yetişkinler dünyasına artık giremeyecektir. Okul çocuğun erken yaşta üretime katılmasını engellemiş ve çocuğa göreceli olarak daha özgür bir dünya sunmuştur. 20. yüzyılda yeni çocuk ve çocukluk anlayışı. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Beyannamesi'ne göre çocuk 0-18 yaş arası insan yavrusu olarak tanımlanmıştır. Bu yaş aralığı elbette kendi içinde psikolojik ve sosyolojik aşamalara sahiptir. Bebeklik, çocukluk, ergenlik ve gençlik artık bu sürecin evrelerini oluşturan kavramlar haline gelmiştir. Bu cümlede ünite sonu değerlendirme sorularımızdan. 18. yüzyıla kadar ortak yazın olarak sözlü yazının temelini oluşturan masalların önemli bir yer tuttuğu görülür.
Matbaa yeni bir dünyanın yaratılmasına ve bu yeni dünyada yetişkinliğin önem kazanmasına yol açmıştır. Başlangıçta bu dünya çocukları tanımsız bırakmıştır. Çocuklar yetişkinler dünyasından atılırken onlara yaşayabilecekleri bir başka dünya sunulmuştur. İşte bu başka dünyaya çocukluk denmiştir. Bu tanımla birlikte çocuk, çocukluk dünyasından çıkıp yetişkinler dünyasına katılabilmek için belli süreçleri aşmak zorunluluğuyla karşı karşıya kalmıştır. 16. yüzyılın sonuna doğru astronomi, anatomi ve fizik dalında eserler verilmiş ve İncil çoğaltılmıştır. İşte bu dünya yeni bir davranış biçimi ve yeni bir bilinç getirmiştir. Orta Çağ'da ne gençler ne de yaşlılar okuyabiliyordu. Bu nedenle çocukluk gibi bir kavramın düşünülmesi gerekmiyordu. Çünkü herkes aynı bilgi dünyasının içindeydi ve hepsi aynı toplumsal ve kültürel formasyonu paylaşıyordu. Matbaanın icadıyla birlikte yetişkinlik ortaya çıktı ve çocuklar belli bir gelişim aşamalarından geçerek yetişkin olmaya zorlandı. İkinci ünitemizde bu kadar. Ünite sonu değerlendirme sorularımız. Eğitim ve disiplin bağlamında Mosi'ye dayanarak 18. yüzyıldan önce doğan çocukların büyük bir yüzdesi günümüz terminolojisine göre nasıl tanımlanmıştır? Dövülen çocuklar olarak tanımlandığı ünitemizde mevcut. Antik çağda Platon aşağıda yer alan düşüncelerin hangisini savunmuştur? Çocuklar farklı yeteneklere sahiptir ve bu farklılıklara göre eğitilmelidir düşüncesini savunmuştur. Üçüncü sorumuz, Orta Çağ'da çocuk nasıl ele alınmaktadır? Orta Çağ'da çocuk günah ürünü olarak ele alınmaktadır. Yine kitabımızda geçen bir cümle. Türk toplumunun çocuğa bakış açısı nedir? Türk toplumu çocuğu değerli görmektedir. 16. yüzyılda başlayan sömürgecilikle birlikte toplumsal ve ekonomik ilişkiler ne yönde değişmiştir? Sanayileşme ve kentleşme yaşanmıştır. Toplumsal ve ekonomik değişim sonucunda çekirdek aile yapısına geçildiği dönemde hangi kavram ön plana çıkmaktadır? Yine kitabımızda demişti ki çekirdek aile yapısına geçildiğinde rol model kavramı ön plana çıkmaktadır. Herkes farklı bir rol model üstlenmektedir. Çocuklar için okul kavramı hangi dönemde ortaya çıkmıştır? Cevabımız modernite. Aşağıda yer alan cümlede eksik olan parçayı tamamlayınız. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Beyannamesi'ne göre çocuk 0-18 yaş aralığındaki insan yavrusu olarak tanımlanmıştır. Birinci ünitede bu soru 0-18 yaş aralığındaki nokta nokta olarak tanımlanmıştır şeklinde sorulmuştu zaten.
Yeni çocukluk anlayışına göre çocukluk aşağıda yer alan hangi evreden oluşmamaktadır? Bebeklik, gençlik, ergenlik ve çocukluk döneminden oluşmaktadır. Yetişkinlik evresi çocukluk tanımında yoktur. 18. yüzyıla kadar ortak yazın olarak sözlü yazının temelini aşağıdakilerden hangisi oluşturmuştur? Masallar.